Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte efsanevi bir Brawl Stars'da hesap hesap nasıl oynanır, hesap nasıl kasılır, ne yapılır, o güzel videolara bakacağız arkadaşlar. Beraber oynayacağız, beraber sizlerle yaşatacağım. İsterseniz kodum da burada arkadaşlar. En başta hemen size kodumu göstereyim. Hemen arkadaşlara girelim. Buradan beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Hadi maça geçelim. Evet. Harikasın. Çok güzel, tertemiz bir maç. Shelly ile harikalar yaratıyoruz arkadaşlar. beş yükümüz oldu. Mükemmel, karşı tarafta beş yük. Shelly gidecek galiba. Shelly ne yapıyorsun Shelly? Tek başına oynama Shelly. Hemen gelecek gibiydi. Gelirse biz de kaçarız kardeş. üç, iki, bir. Evet. Hadi Leon. Leon hadi lan. Kaybettiğimiz çok kötü oldu. Hiç sevmedim. Bunu yüklemeyeceğim. Ben yüklemeyeceğim. Neyse, devam edelim. Devam edelim. Ah. Bot üç adlı bir arkadaşımız geldi. Evet, hiç fena oynamıyor diyecektim ki öldü arkadaşımız. Gel sen buraya, gel gel gel. Kaçma, gel. Gel. Ana ya ana. Çok kötü bir ulti. İki maçta kaybediyoruz üst üste ya, ne biçim bir oyun. Evet arkadaşlar. Fena değil. Gold. Gold'la bir maça girdik. Tanımıyorum ama fena oynamayacak inşallah. Bu maçı birincilikle kazanacağız. Şurada gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Evet. Dynamike bitirdim seni diyecektim ki. Ölüyorum ya. Kardeşim git lan. Tertemiz. Dur. Dur dur dur. Mükemmel. Biraz gereksiz ulti kullandım sanki ama hiç fena değil. Colt yanına geldim. Bir dakika dur. Dayan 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 dayan. Baskı yapacağım. Evet. Tik oradan onları zorluyor. Kardeşim. Tik ve Brock. Aynen.
Ya gidip gidip geliyorum. Dur şu, şu video olsun kardeşim, sen göreceksin. Dayan, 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 dayan. Ah böyle işte. Git dal, git dal. Ya vuramadı oğlum, vuramadı ki bu. Adam oynamayı bilmiyor. Evet, iki takım kaldık. Şöyle bayağı bir hasar yedim yalnız. Evet, burada Dynamike aldım. Arkadaş kaldı sadece. Diğer arkadaşı da, o da beni aldı. Tertemiz ve birincilik mi geliyor? Harika bir birincilik. Yalnız bu birincilik paha biçilemez arkadaşlar. Şahane oldu. Daryl'la bir maça daha girelim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Efsanevi bir çekiliş var arkadaşlar. Çok kaliteli bir hesabımız var. Hiçbir koşul olmadan size ona hediye edeceğim arkadaşlar. Bunu da şimdiden buradan belirteyim. Çok boş yere ulti attım. Hiç fena değil. Bir tane Spike var arkadaşlar. Kendiniz bilirsiniz. Abone olup like atanlar katılacaktır. Buradan da duyurumu yapayım. Burada Nita vardı galiba. Gel Nita, gel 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 gel. Gel, boş yapma gel. Aa, çok kötü öldüm ya. Mousepad kaydı. Mousepad diyorum da işte. Şimdi sizlerle birlikte size hediye edeceğim güzel Spike'lı hesaptan bahsedeceğim arkadaşlar. Şurada Spike'ımızı hemen buraya da koyalım. Şöyle güzel bir hesabımız, hızlı hızlı gösterip birkaç maç atmak istiyorum arkadaşlar. Hiç fena değil. Şurada Spike'ımız var. Piper'ımız var. Frank'imiz var. Bee'miz var. üç tane destansımız var. Çok güzel, çok kaliteli bir hesap. Ondan sonra bir tane de skinimiz var arkadaşlar. Hemen gösterelim. Neredeydi o? Bu şeyin. Bulun. Aynen Bulun. Bulun. Viking Bull en kaliteli, yani en güzel bence, hani en güzellerden biri. Bir tane de şöyle güzel bir karakter kıyafetimiz var arkadaşlar. Şuradan birkaç tane görev yapalım. Şeyle girelim maça. Şeyle soygun atalım arkadaşlar. Hem size de göstereyim tutmayı. Bence fena değil. Bu Jessie'nin de aksesuarı bile var arkadaşlar.
Şöyle buradan. Genelde buradan gidiyorum ben. Burada biri var bence. Yokmuş. Şöyle dalalım. Şöyle kuleye de gidiyor. Bu bence oynamayı bilmiyor. Bu oynamayı bilmiyor gençler. Ultimizi açtığımıza göre şurada kuleye biraz hasarımızı verelim. Şöyle hiç veremesek de yine vuralım dedim. Evet arkadaşlar, ben soyguna severim. Soygunu çok severim. En sevdiğim karakterlerden biri olmasa da Dynamike'la, Barley'le efsane oynarım yani. Hani övünmek gibi olmasın. Evet öyle dedim. Aslında vurabilirdim iyi ama dedim, ne yapayım dedim. Şöyle. Ben kendi kulemi savundum, her zaman ölüyorum. Ya burada ya harikasın ya. Harikasın. Harikasın. Harikasın ya kardeşim, yemin ederim. Gerçekten oynuyorsunuz bu arada. Ben ileride atakta oynayacağım ama izin vermiyorlar hala. Şurada harika, kaybettik bence. Burada kaybetmedik, aynen yendik. Pek bir gösteri sergileyemedim ama yendik. Öyle güzel bir hesap arkadaşlar.
Bir maç daha atarım Dynamite'le, sonrasında hesaptan oynamayacağım. Sadece göstermek manamında atayım dedim. Sonra siz zaten kendiniz kasarsınız. Abone olmayı unutmayın. Katılım zaten abone ve like atmakta. Ben onları görüyorum arkadaşlar. Katılıp like atıp abone olup arkadaşlar yorum yapıp, ben yorum yaptığınızda yorum da çok önemli arkadaşlar. Ve sıkılmayacaksınız buralarda. Biraz hızlandırma ve bitti. İnternet kastı, çok sıkıntı oldu. Şimdi evlerde olduğumuzdan dolayı herkesin ev internette sıkıntı çekebiliyordur. Bu çok normal. Herkes çünkü büyük bir oranda kullanıyor, baskı yapıyor.